Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. üç dokuz Kasım tarihleri arası bilmiş olduğunuz gibi organ bağışı haftası. Milas sakinlerine organ bağışı hakkında ne düşündüklerini ve organlarını bağışlamak isteyip istemediklerini soracağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Ben bağışlayacağım abi. Bağışla kardeşim.
Bağışlamayı düşünürüm, niye olmasın ki?
Peki organ bağışı ile ilgili genel olarak neler söylersin?
Ya aileler bu konuda birazcık şey yapıyor, sıkıntılı oluyorlar ama organ bağışı aslında çok lazım bu ülkeye. Genelde şey oluyor işte, insanlar yaşarken organlarını bağışlıyorlar ama öldükten sonra biraz sıkıntı oluyor.
Organ bağışlarımı bin dokuz yüz doksan dokuzda Muğla cezaevinde yatarken bağışladım. Hepsini.
Ya ben de düşünüyorum aslında ama yaşarken değil, hani kadavra olduktan sonra organlarımı kullanmaları için hani bir kimlik kartı tarzı oluyor ya, o uygulamaya girmeyi düşünüyorum ama burada giremiyorum sanırım çünkü ikametgahım neredeyse oraya gitmem gerekiyormuş. İstanbul'a dönünce yapmayı düşünüyorum.
Gerekli bir şey ülke için, insanlar için. Ee, bağışladığım bir iki organım var. Eşimin tamamı var. Ama şu anda başka bir şey düşünmüyorum.
Peki genel olarak Türkiye'de organ bağışı ne durumda?
Çok az.
Ben organlarımı bağışladım öldüğüm zaman. Ee, artık ihtiyacı olan kimse ona fayda edecek yani.
Organ bağışı ile ilgili genel anlamda neler söylersiniz?
Valla e, şu an ülkemizde ne kadar yaygın onu bilmiyorum ama e, ben kardeşim de bağışladı. Yani herkese öneririm yani. Güzel bir şey. Herkese bir can vermek. Yani öldükten sonra bir faydam olsun diye düşündüm yani.
Organ bağışı hayat kurtarır. Ee, organ bağışı önemli. Sonuçta e, bir insanın hayatını kurtarıyorsunuz ya da birden çok insanın. Ben olumlu bakıyorum ama bağışlamadım. Bağışlamayı düşünüyorum yani.
Bağışlayabilirim aslında ama öyle bir başvuruda bulunmadım. Ee, bunu yapmamız lazım aslında. Olabilir.
Vallahi bağışlamadım ama tabii niye olmasın düşünebiliriz.
Organ bağışı ile ilgili neler söylersiniz?
Vallahi herkesin duyarlı olup bunu e, herkes bağışlaması lazım. Yani yarın kendi başımıza da gelebilir. Yani bunu bilemezsin. Onun için herkes bağışlaması lazım. Daha makul. Bence olabilir. Ve düşünüyorum da yani.
Bence de bağışlamamız lazım. Biz bu konularda çok e, şeydeyiz. Mesela bulunduğumuz hafta lösemili çocuklar haftası. Ne bileyim, herkesin bunu biraz şey yapması lazım. Ben kendim lösevi gönüllüsüyüm aynı zamanda. İzmir'e gittiğimde İzmir'e çok gidiyorum. Elimden gelen mesela S M A'lı çocuklar için. Yani bunu en azından bir şey yapamıyorsak medya yoluyla yayabiliriz. Sevdiklerimiz, arkadaşlarımız bunları yönlendirebiliriz. Biraz daha bilinçli ve duyarlı olmamız şart. Gerçekten bu konulara dikkat etmeliyiz bence.
Peki organlarınızı bağışladınız mı ya da bağışlar mısınız?
Bağışlamadım ama düşünüyorum.
Organlarımı bağışladım. Herkese de öneriyorum çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bağışlamadım ama düşünüyorum da bağışlamayı. Çünkü e, bu bence insanlıktan öte yani yapılması gereken bir şey. E, vicdana dayalı çok bir şey. Ben açıkçası bağışlanması gerektiğini düşünüyorum. Yani dinler buna tabii ki de el verir mi orası şey değil ama insanlık için vermemiz gerekiyor.
Daha bağışlamadım da organ haftası kutlu olsun.
Ee, ben organlarımı kabul etmiyor zaten hiçbir şekilde. Rahatsız olduğum için.
Organlarını bağışlar mısın?
Ee, yaşım tutmuyor zaten. Ama e, yani eğer bir insan sağlıklıysa falan bağışlamasını düşünüyorum. Çünkü yani organları yok ve çok kötü bir durum.
Organ bağışı ihtiyaçları olanlar için gerçekten çok faydalı bir olay. Herkesin bağışlamasını tavsiye ederim.
Siz düşünür müsünüz?
Tabii, niye olmasın ki?
Evet değerli izleyenler, izlemiş olduğunuz gibi Milas'ta yaşayanlar organ bağışından yana. Ancak organlarını bağışlama talebinde bulunanlar, daha doğrusu bu konuda müracaat edenlerin sayısı genele baktığımızda ne yazık ki az. Türkiye geneline baktığımızda da organ bağışı gerçekten ülkemiz için aslında çok çok önemli bir sorun. Biz de bilinen o cümleyle bitirelim. Organ bağışı unutmayın ki hayat kurtarır.